Yeni bir günden merhaba diyorum. Yeni bir vlog mu başladım yoksa eskisi mi devam ediyor? Bu sonsuz bir vlog mu olacak? Çünkü hiç şey yapmadım, kontrol etmedim. Kaç dakika oldu? Hiç zamanım olmadı. Telefonuma bile bakamadım. Story bile atamıyorum. <laughs> Şu anda her şeyimi her yerde unutabilir. Biraz önce İstanbul kartımı yere düşürdüm falan. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Hava çok güzel. 2,5 senedir dergahım olan Kadıköy'e ilk kez geliyorum. Aşırı değişik hissediyorum. Yani yolda sürekli Türkçe konuşmalar duymak, böyle aşırı güvende, havanın güzelliği. Hani nasıl ifade edebilirim başka hiçbir fikrim yok. Bir de bir önceki vlog mu diyeyim, hala o vlog devam ediyor. Hiçbir fikrim olmadığı için 70 liraya bira içilecek yer de buldum. Saçımı da yapamamışım. Ben daha ne isteyeyim ya? Şu anda henüz o fiyat konularını falan henüz girmeyeceğim. Ben duygusal tarafındayım işin. Biliyorum benim fiyatlarla ilgili fikirlerimi merak ettiğinizi biliyorum. Ayrıca şu anda 66 liraya 50'lik happy hour olduğu için ama olmasa da var yani. 66 lira demek arkadaşlar. Bak 2 dolar. Yani 2 dolardan daha bir tık az olabilir. Çok iyi fiyat bunlar. Artık su mu karıştırıyorlar bilmiyorum. Ama Arjantin'de de biz artık bu fiyatlara, hatta daha yükseğine içiyoruz. O yüzden güzel taraflarından da görmeye çalışarak, bir de yaz gelmiş, hava sıcak. Ama çok güzel, çok güzel, müthiş hissediyorum yani. Bu arada iki tane çok sevdiğim arkadaşımla görüşeceğim. Burak ve İpek. Onlar beni şu anda oyun atölyesi yanında bir tane mekan varmış. Orada bekliyorlar. Oraya gidiyorum. Bira içiyorlarmış. Ben de dün içtim. Yani ben bir gün içince öteki gün içemiyorum. Ay fiyatlara bak. Çok iyi. Çok iyi. Hiç pahalı değil. Tekstil fiyatlarımız çok yani. Şu an gördüğüm kadarıyla tekstilde bir numarayız. Çok iyi. Bu beni mutlu etti. Kaç kere çok iyi demiş olabilirim. Nereden çıkıyordum? Ay her şeyi unuttum. Ben şu an çok komik bir insanım. Ay. Şimdi arkadaşlarıma yaklaştım. Tam olarak nereden bahsediyorlar onu çözmeye çalışıyorum. Oyun atölyesinin karşısı. Oyun atölyesinin karşısı dedikleri yer yok. Şimdi buldum. Telefonumdan da kaydı açıyorum. Çok terliyim, çok terliyim. Ay çok inanamıyorum. İnanamıyorum. Gerçek misin? Gerçek misin? Yani böyle bir karşılaşmadan bahsediyorum. Allah! Ben yine kamerayı unuttum. Ama bu benim işim. Ben YouTuber oldum arkadaşlar, biliyorsunuz. Kameramanım olur musun?
Tabii ki.
Şimdi kamerayı açmadan önce bir tane yemiştim. Şimdi bir tane daha yiyeceğim.
Aa, açamıyorum. Açtım. Bu arada çok güzel tadı. O kadar özlemişim ki.
Oy.
Bir şey söyleyeceğim, kendimden geçtim. Bilirsiniz ki ben fiyat vermeyi çok severim. TL, dolar bilmem ne olayları bende çok karışmış durumda. 100 TL ben buradan gitmeden önce çok büyük paraydı. 2,5 yıl önce.
Bir gün geçiriyorduk 100 TL'ye.
Bir gün geçiriyorduk 100 TL ile.
Evet.
Şimdi 10 tane midye getirdi. Ne kadar dedim?
Küçük küçük ve de.
100 TL dedi ve bayağı küçük. Önce bir çok şaşırdım. Sonra böyle dedim. Ama 3 dolar Cansu dedim içimden.
Evet.
Ama yani bu kazanlarca yenebilecek bir şey yani. Bunu daha ucuz olması gerekmiyor mu bunun?
Aşkım tabii ki daha ucuz olması gerekiyor.
Normalde mesela başka bir yere gidip yesek daha ucuza yiyebilir miyiz?
<laughs> Nasıl çekiyor?
Yo, hayır.
Yiyemeyiz. Hiçbir yerde yiyemeyiz.
Tanesi zaten
Aşkım 10 TL'ye simit vermiyorlar şu an.
Bilmiyorum, ben biraz
Sakız yok.
yok.
Hani hiçbir şey yok burada. Hani minibüse binsen 10 TL değil 15. Öyle yani. Hani o en kısa mesafe takside indi bindi 110.
90 lira.
Bak söylüyorum arkadaşlar.
110 değil. 110 değil, 90.
110.
110 mu oldu?
110.
Taksi zaten bir şey söyleyeyim mi?
110.
Nasıl artıyor biliyor musun şeyi? O yükseliş. Ay yesenize, ben yedim hepsini.
Hayır sen ye. Sen ye zaten.
Hayır hayır, ben yerim yine.
Tamam ye biz. Sen ye. Ye. Sen burada yok. Ay çok komik çekiyor. Çok komik çekiyor.
Ya taksimetre nasıl artıyor biliyor musunuz? Ben 2,5 senedir deniz görmedim ya. Gördüm de yani bizim denizin, yani deniz var, girdik de yani hani Buenos Aires'te deniz falan yok.
Arjantin'de yok değil mi deniz? Girebileceğimiz bir yer.
Ankara gibi düşün yani.
Ha.
Şimdi o yüzden böyle ekstra bir mutluluk, bir huzur falan var ama şey mesela az önce oturduğumuz yerdeki adamın mesela internet var mı diyorum, internet şifresini biz bile bilmiyoruz falan diyor yani.
Uyuz.
Ama 70 liraya Türk kahvesi satıyorsun o zaman.
Tabii 150 lira toz.
Tost yani, o zaman bir internet şifresini paylaşabilecek kadar da cimri olmayın. Ya da yaptığınız şeyi anlamaya çalışıyorum. İnsanlar orada uzun oturmasını istiyorsunuz falan ama başka bir çözüm bulun bunun için, bilmiyorum yani. Neyse, şikayetlerim bir tane başladı artık küçük küçük. Sonra bunlar çoğalacak. Ya bakar mısınız güzelliğe, şu güzelliğe. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Üçüncü noktamıza. Yok şey de var bu arada, az önce gratis'e girdik hep birlikte. Yani mesela indirim de vardı. İndirime de denk geldim.
Evet, sen mesela şey dedin, orada daha pahalı dedin.
Çok daha pahalı.
Mesela burası bence pahalı gratis'e göre, eskiden çok daha ucuzdu pandemiden önce.
Evet tabii.
Tabii.
Ama Arjantin'e göre böyle bakım malzemeleri falan müthiş ucuz geldi bana.
Evet.
İndirim de olduğu için muhtemelen. Mesela ben daha korkunç bekliyordum fiyatları. Çünkü çok fena yorumlar vardı böyle. Hani evet bu arada öyle şeyler de var ama seçme şansımız var burada. Ucuzunu da bulabiliyoruz. Pahalısı da var.
Evet yani bir şekilde.
Seçme şansımız var.
Evet.
Yani şimdi ben Günaydın'da 185 liraya geçen oturduğumuz yerde bir lahmacun 185 liraydı. Ama mesela 70 liraya da var.
Kadıköy'de bulursun evet.
Var.
Borsamda ne kadardır?
Yani Kadıköy'de 1000 liraya da rakı içersin. Ufak tefek meze.
Aha.
Bebek'te 2500'e içersin.
Evet, yani bu tamamen senin mekan tercihine bağlı bir şey.
Yani evet. Evet.
O yüzden bu seçme şansımın olmasına sevindim açıkçası. Bu bingo.
Kadıköy camidir.
Şu anda Moda'dayız ve beni bir yere getirdiler. Bakın fiyatlar gayet. Yani çay en azından 10 lira. Orada çay 40 liraydı. Su 10 lira, soda 20 lira. Soda orada 50 liraydı. Kemal'in yerindeydik biraz önce. Ondan sonra ne bileyim bir tost orada 150 liraydı. Burada 40 liraya 38 liraya falan tost yiyorsunuz. Yani bu böyle de bir seçenek var. Böyle bir yer. İsmi bu. Bu acaba şey devlete ait ha, belediyeye ait. Tamam, Kadıköy Belediyesi'nin yeri. Ay çok güzel, gözünüzü seveyim sizin ya. Böyle şeyler yapın ya. Bak korkutuyorsunuz beni. <laughs> Ama ben Sütaş ayran içeceğim birazdan. Yani gerçekten anlayamazsınız köpürmesi demek istiyorum.
Rüyalarına giriyor muydu? Hem de ne. Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Çok iyi. Hemen usul. Beğendin mi?
Çok iyi.
Güzel tostu. Sen de mi ayran tostu?
Ayran.
Aç ayranını.
Ayran gören mal.
Ya bak kendine pipet almış.
Çalkaladın mı?
Hayır, unuttum.
Al pipetle karıştır.
Bir şey söyleyeyim, abartıyorum falan diye düşünüyorsanız 2,5 sene Türk yoğurdu yemediğinizi düşünün. Düşünemezsiniz, deneyimlemeniz lazım. Ve Sütaş ayran diye bir gerçek var. Gerçekten Sütaş ayran diye bir şey var. Yani orada yaptığım yoğurtlarla yaptığım ayranla alakası yok.
Evet.
Ve tost mesela. Ben orada da tost yapamaz mıyım? Bu tat niye yok?
Memleket havası.
Ha?
Bir başkadır. Bir başkadır benim memleketim.
Ama bence turistik olarak Türkiye çok güzel. Yani burada yaşamak. <laughs>
İstemez misin artık?
Burada yaşamak için benim
Mesela sana 100 bin lira maaş verdim ben. Türkiye'de yaşar mısın?
100 bin lira maaşa ama kiramı ödeyecek misin?
Türkiye'de mi yaşarsın? Evet, ev verdim. Bir de 100 bin lira maaş veriyorum sana ve enflasyona göre de maaşını arttırıyorum.
Evet, yaşarım tabii ki yaşarım.
Yaşarsın.
Yaşarım tabii ki.
Türkiye mi o zaman tercihin?
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Ha. O yerim, evet.
Evet.
Güzel. Evet diyor.
Çünkü çok mantıklı.
Evet.
Her günün bir...
Arjantin büyük bir yer mi Cansu? Buenos Aires.
Evet, buranın 2 katı.
Buenos Aires. Buranın 2 katı.
Hayır, Arjantin'in şeyi kara parçası buranın 2 katı. Ama popülasyon İstanbul'da 25 milyon insan yaşıyor.
Gerçekten mi?
Buenos Aires 15 milyon insan yaşıyor.
Evet, orada.
Ama buradan daha büyük bir kara parçası.
Kedi geldi arkana, çok güzel.
Aşkım işte burası Türkiye.
Evet, gerçekten.
Şimdi sıradaki arkadaşıma doğru yola çıkıyoruz. Aslında kendisi benim komşum olur aynı zamanda. Hep felsefe yaptığımız karşılıklı alt komşum ve canım arkadaşım.
Nazlı kameramanlığımı üstleniyor. Yine telefona çekiyoruz, kusura bakmayın. 2,5 sene sonra kendi Arjantin'de yaptığım, rondoda çektiğim çiğ köfteyi saymazsak ağzım aşırı sulandı. <laughs> Ya ben çok fena kilo olacağım. Hazır mıyız buna? Doritoslu çiğ köfte önerdi. Şimdi onu yiyorum. Canı çekti mi? Hı? Konuşabilirsin.
<laughs> Tamam. Ben kafam şeye gitti. Arkadan fokur diyor ya zeytinyağı sarma.
Ağzıma zeytinyağlı sarma fokur diyor. Fokur diyor. <laughs> Çok güzel.
Evet. <laughs>
Karışık tost yedim ve böyleyim. Çok güzel. <laughs>
Pideciler var sonra. Bir sürü Kadıköy'de yeni mekan var.
Bir şey söyleyeceğim. İkisi kaç dolar ediyor dolar olarak? 5 dolara koca mega boy ve bir ayran. Aslında TL olarak düşündüğünüzde kulağa pahalı geliyor. Değil mi? Bir çiğ köfte eskiden 20 liraydı.
Evet, aynen.
Ama şimdi kur değişti, maaşlar değişti, her şey değişti.
Ama şu an bize göre öyle bir fiyat şeyi yok yani. Her şey normal.
Her şey normalleşti artık değil mi?
<laughs> Evet yani 300-400 lira bir dönere verdiğinde hani şey diyorsun yani normal geliyor.
Yani ne pahalı ne ucuz. İyi diyorsun değil mi?
Evet, her şey çok normal geliyor.
Et varsa işin içinde zaten Türkiye'de.
Evet, bir de porsiyonlar da küçüldü. Şimdi yerken görürsün. Şeydeyiz zaten Ankara'da dönerciye falan git, Aspava'ya falan git.
Ya ben et yemem herhalde ya kolay kolay. Çünkü ben o kadar et yedim ki Arjantin'de.
Hı hı.
Burada daha başka yerim tabii ki ama
Ama bilmiyorum tabii oradaki şey nedir ama böyle buranın mesela Avrupa'da denediğim etlere göre hani burada döner kültürü, lahmacun hani onlar çok ayrı.
orada çok ucuz. Hı. Döner bizde çok bambaşka, çok güzel.
Şimdi havalar da sıcak oldu da şey de var ya itfaiyenin orada bir tane çorbacı. Oradaki lahmacun da güzel. Onların yaptığı lahmacun da başarılı bence. Ben böyle konuşurken yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyorum.
Evet, biraz kayabilir, kusura bakmayın bu arada.
<laughs>
Gerçekten bayıldım, aşırı özlemişim. Böyle çok hafiften de acısı geliyor, canınız çektiyse kusura bakmayın, gidin hemen sipariş edin. Türkiye'deki en ucuz, en ucuz da değil artık, ben anlamadım yani.
Aslında uygun yani bir öğün de karnını doyurmak için bence uygun.
Uygun.
Evet.
Ayran bir kere yani müthiş özlediğim bir şeyden hani ayran yapamıyor musun ya, abartma falan diyeceksiniz de. Yoğurtlar o kadar farklı ki yani bu tadı alamıyorsun. Bugün de söyledim. O yüzden size de bu deneyimimi çekmek ve göstermek istedim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Bunu Cansum için yaptım bugün. Hamur tam buğday unu ve kepekli undan yaptım hamuru. Üstündeki de bizim çiftliğin köy kaymağı. Kaymaklı ekmek yaptım. Sabahleyin uyanınca kahvaltı etsin diye tabii biliyorsun.
Oley! Bu arada şu anda Harbiye Açık Hava'ya geldik. Bir tane müzikal izlemeye. Bir tane arkadaşım gördüm. 2,5 sene sonra karşılaşacak. Benim burada olduğumu bilmiyor.
Bu arada Ali'nin arkadaşı Murat. Ben Ali'den dolayı tanıyorum.
Birinci videodan hatırlayacaksınız.
İlk videoya dönersiniz kendisini göreceksiniz. Çünkü Ali kamerayı Murat'ın evinde unutmuştu. Ve Serdar ve Murat Ali'ye bazı küfürler etmişlerdi. Hemen ilk videoya git.
Hayır, anı videosu bıraktım.
Evet, anı videosu olarak onu görebilirsiniz. Şöyle de bir sıra var. Oyun izlemeye geldik. Bakalım neyle karşılaşacağız. Hava çok güzel. Arkadaşlarım kendini açık vermemek için konuşmak istemiyorlar. Oyuna katlanamadım. İsmini zaten vermemiştim oyunun. Ama biraz görüntüsünü girdim. Belki oradan ne oyun oldu. <laughs> Ya da ben sizi uyarıyorum. <laughs> Gitmeyin. <laughs> Oyunun tamamını izleyemedik. Çıkmak zorunda kaldık. Ama hemen köfteci olduğu için bilirsiniz bu Maçka Parkı'nın orada köfte yemeye geldik. Bu gecenin de şanslısı köfteymiş. Ha, fiyat bilgisi de vereceğim. Şimdi biz köfteleri yedik. Yerken çekemedim. Yani her şey çok zor. YouTuber'lık çok zor. Köfteler çok güzeldi. Hani bu konuda çok özlediğim bir tattı. Herkes de aynısını düşünüyor tabii ki. Şimdi hesabı isteyeceğiz. Sizin en merak ettiğiniz nokta olduğunu çok iyi biliyorum ki hemen isteyelim.
Hocam.
Geldim.
Hesabı alabilir miyiz abi?
Efendim? Hesap. Hesabı hemen vereceğim. Hemen vereceğim. Bir saniye. Devam et, devam et, devam et.
Trafik polisi abi.
Evet ya, aynı zamanda
3 köfte, çaylar yok. 800 lira. Bunu değerlendirmeyi yolda yapacağım çünkü şu an hesabı ödeyeceğiz.
3 ayran.
3 ayran, 3 köfte. Bu arada çok güzeldi yani.
Afiyet şeker olsun. Biz akşamları 9'dan sonra devamlı buradayız. Akşamlar 9'dan 5, sabah 5'e kadar buradayız.
Harikulade. Herkese tavsiye ediyorum.
Beklerim. İkizler dürüm diyeceksiniz. Bakın. Şimdi
Ne kadar tanesi yani? Ben şimdi kafamdan.
200 lira.
Normal, normal.
Ama biz kalite ürün kullanıyoruz. Yani öyle.
Ne koyuyorsunuz içine bu kadar?
Ya şimdi sucuk var kilosu 400 lira, 300 lira. Sucuk var 700 lira. Ben iyisini kullanıyorum. 700'lük sucuk kullanıyorum.
Köfte nasıl böyle oluyor?
Köfte de aynısı. Köfte de mesela 400 lira, 500 lira et var, 650 lira kilosu et alıyorum. Yıllardan beri almış olduğum bir yer.
Peki bir şeyiniz var mı? Sırrınız, içine bir şey katıyor musunuz?
Ya şimdi bizim bak şimdi sır şöyle, sır olayı şöyle.
Ben evde yaptığımda ben iyi kıymayla niye bu olmuyor?
Biz lavaşa Hatay'dan getirdiğimiz salçamız var. Salça sürüyoruz. O lezzet veriyor. Sumaklı soğan koyuyoruz. O lezzet veriyor. Yani buna ayrıcalık yani. Ya sadece etle olmuyor bu iş yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Harikuladeydi.
Akşamlar 9'dan sonra buradayız. Maçka İkizler Dürüm dedi diyeceksiniz. Yani internete girdiğiniz zaman bizi görürsünüz.
Tamam. Maçka İkizler Dürüm. Zaten senelerdir siz buradasınız.
Evet. Oturun efendim. Oturabilirsiniz. Çay için.
Çayı da çok güzeldi bu arada.
Kart. Allah bereket versin.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz.
Akşamları 9'dan sonra buradayız.
Akşam 9'dan sonra İkizler Dürüm'desiniz.
Dürüm, İkizler Dürüm.
Parasını ödedik.
İkizler Dürüm. Dürümün en lezzetlisi. İkizler Dürüm.
Parece que es ikizler dürümos, to.
Allah Allah. Alakası yok. Bu başka.
Evet, sizi canım arkadaşım Mert'le tanıştırmak istedim. Arkadaş bölümüdür bu. Tabii ki karşılaşmamızı kimse çekemediği için ben de o sırada hızlıya geldi, çekemedim.
Geldiği için olmadı.
Benim YouTube kanalıma bir selam verip beni ne kadar özlediğinden bahseder misin?
O kadar özlemişim ki keşke o kavuşmayı görseydiniz ama aynı şekilde yine aynen devam.
Yine devam.
Sahillerde.
Şimdi sahile gideceğiz, bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz ve 2,5 senedir konuşamadığımız
Aynen. Şeyleri bir güne sığdırmaya inşallah.
çalışacağız. Oradan da görüntüler koyacağız. Beni çok özlediğini...
Çok çok böyle bak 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 böyle bir şey.
Hadi görüşürüz sahilde.
Öpüyorum. Herkese selam.
Nasıl Mert? Türkiye'yi pahalı buluyor musun?
Aşırı pahalı buluyorum. Yani aşırı pahalı.
Ama dışarıda yemek yemeler falan.
Dışarıda yemek yemeler yarım milyar yani şu an için.
Evet.
Yani iki kişi en minimumda içkisiz. İçkisiz.
500 bu arada çok iyi söyledin.
İyi bile yani. En minimumda diyorum yani.
Ama market fiyatları bana iyi geldi biliyor musun? Yani
Burası uygun bir market ondan.
ha şey değil mi? Ne bu?
Carrefour.
Ha.
Her şey uçuk yani şey maaşlar arttı. Maaşların üzerine bunlar 3 kat daha arttı her şey.
Evet işte o onu karşılamıyor.
O var. Karşılamıyor.
Şu an biraz fiyatta bakıyorum. Yani bir şey söyleyeyim mi? İyi ya 59 ama indirim de var şu anda tabii ki. Bu ne oluyor yani 1,5 dolar mı oluyor? Bu da iyi. Baksana 1 dolara da süt var. Süt neredeyse 2 dolar olmuştu artık. Yani opsiyon var. Bana kızmayın ama var yani. Ben şimdi son Arjantin zammından sonra şöyle bakıyorum. Mesela kaşar. Ama koca kaşar baksana 172 lira şu. Yani çok büyük bir kaşar. İndirim de var. 172 lira dediğiniz şey 6 dolar falan.
Dolara vurduğunda evet tabii.
Ama şimdi orada da 6 dolar, 1 dolar 1000 peso gibi bir şey Arjantin'de.
Hı.
Bizim kanalda daha çok böyle hani orası çok ucuzken çok sevildi, çok izlendi. Şimdi çok pahalandı. Herkes Türkiye'den şikayet ediyor. Ben de hani geldim buranın güzel şeylerini göstermeye çalışıyorum. Hani orada artık bir mantık kalmadı gitmek için.
Anladım. O zaman şu anda o yüzden sana burası bir tık daha güzel geliyor.
Tamam. Evet, evet. Mesela süzme yoğurt ben çok süzme yoğurt diyorum.
Fiyat anlamında.
Süzme peynir. Mesela ben gerçekten çok severim. Ve 87,90.
Hadi alalım.
Evet lütfen.
Bak şu iyi.
Senelerdir yemedim.
Süzme. Bu bize yeter.
Ha bak bu da 52,50. Çok iyi içimin.
Bir de şeyli.
Ben ya 52,50 dediğiniz yine 1,5 dolara peynir almak bu boyda.
İndirime girmiş.
Mümkünatı yok. <laughs> Ben size Türkiye'yi yeniden sevdireceğime yemin edebilirim. <laughs>
Sen özlemişsin ondan.
Ben özledim, o ayrı.
Peki beni?
Seni çok özledim zaten. Seni çok özledim. Baksana 6-7 gün sığdırdım.
Ben de.
Bakıyorum kefirler, mefirler. Aa, ayran bakayım. Aa, 8.30. Ne kadar güzel. Neyse şimdi ben bir şeyler yerken ayran içeceğim. Bir yere gidip bir şey yiyeceğim ben şimdi.
Ya biraz da bir et, kuru et falan mı alsam?
Burada ha bu peynirler nasıl? Bak bu bizim beyaz peynirlerimiz çok güzeldir. Ha bundan getirmişlerdi mesela. Bakın çok büyük bu. Ay şimdi gösteremedim. 157 5 dolar. Çok iyi. Yani kızmayın lütfen. Param olduğu için böyle söylemiyorum ama <laughs> son zamlardan sonra Arjantin'de gerçekten ah turşu aşırı pahalı olan bir şey olduğu için 111 lira ne yapar? 3 dolar. O da iyi. Böyle. Şu anki yorumlarım bunlar. Bununla ilgili ayrı bir içerik çekeceğim. Bu arada telefona çektiğim için özür dilerim. Ama kamerayı organize etmek çok zor oluyor. Cipstir, şaraptır. Şarap kaç dolar? O da
Bu uygun burada. Ve güzel.
Sava'yı hatırlıyorum bu arada.
Ve güzel.
Evet. O da 6 dolar civarı. Tabii şaraplar Arjantin'de çok çok daha ucuz. Çok çok daha ucuz ve çok güzel, kaliteli Malbec şarapları.
Bordo.
İçki ve et Arjantin'de yıkılıyor ucuzluktan.
Müthiş.
Onun dışındaki şeyler bence burada daha iyi.
Burada da en pahalı şeylerden ikisi herhalde.
Evet. Hadi şimdi sahile gidiyoruz. Yemek yiyeceğim önce ben, sonra sahil. Şimdi geldiğimden beri bir lahmacun açlığım var arkadaşlar. Ve Eker. Ay reklam gibi oldu.
Ayran.
Ayran. Ayranın şişe ayran olması peki. Al, Türkiye pahalı pahalı diyorsunuz. Buyurun kaça aldık? <laughs> Gerçekten inanılmaz ucuza almadık mı?
Burası gerçekten ucuzmuş ama.
Nasıl?
Ben de hiç gelmedim buraya. Bir sene geçti burada oturuyorum.
Hayır ama normalde böyle değil. Biz iki tane aldığımız fiyata ben bir tanesini aynı fiyata aldım.
Tabii normalde öyle. Burası kampanya yapmış. İlk defa böyle ben de ucuz gördüm.
Yani iki lahmacun, bir ayran.
120 oluyor galiba. 2 lahmacun bir ayran. 4 lahmacun 2 ayran aldım.
Aa, çok iyi. Şimdi tadına bakacak Mert. Bakalım nasıl bulacağız. Ay çok heyecanlıyım. Ay çıtır çıtır ve taş fırın. Yani en azından opsiyon var. Ben burada kendimi çekemiyorum. Ön kamerayla çok kötü çekiyorum. Mert beni çeker yerken.
Aynen.
Aa, nasıl sardı? Öyle mi sarıyorsun sen lahmacunu? Nasıl tadı?
Çıtır.
Çıtır.
Güzel. Çünkü ben çıtır seviyorum. Yumuşak sevmiyorum. İncecik ve çıtır olması önemli. O yüzden gayet başarılı.
Ben de bakacağım.
Evet.
Burunda ayran kaldı. Ben de güzel. Ya ben o kadar kötü lahmacun yedim ki Arjantin'de. Tatlı. Bu o yüzden çok... Bu arada Küçük Yalı'dayız. Konum bildiriyorum. Mert Küçük Yalı'ya taşındı Kurtuluş'tan. O yüzden böyle sahile gitmeden önce bir yerde bir şeyler yiyelim dedik. Ben çok beğendim. Sen niye hani çok da güzel değil diyorsun? Çünkü çok seçeneğiniz var. Ondan mı?
Yani Türkiye'de çok güzel lahmacunlar yapıldığı için burası daha böyle nasıl diyeyim self servis ya böyle al git usulü olduğu için herhalde. Gayet güzel ama çok daha güzel hani lahmacunlar tabii ki yeniyor.
O Efes lahmacun hatırlıyorum bu arada Kurtuluş.
Tabii. Yani o sırf onu yemek için tekrar Kurtuluş'a gidiyorum mesela ben.
Değil mi? Pilavcı vardı, duruyor mu?
O baruthane pilavcısını diyorsan küçücük bir dükkandı. Artık her yerde şeyleri filan dükkanlarını açtı. Gayet pahalandı yani. İsim oldu biraz, markalaştı o.
Şu anda size mutluluğumu tarif edemem. Arkadaşım yemeğini yesin diye onu rahat bırakıyorum. Sahilde görüşürüz. Vay vay vay, kimler gelmiş. Evet, kendimize çok tatlış bir ortam kurduk.
Gel gel sen geldin.
Mert'cim beni küçük yol sahile getirdi. Şaraplarımızı aldık. Çok güzel. Ondan sonra peynirlerimiz, kaşarlarımız, salamlarımız, şarap bardaklarımıza kadar her şeyimiz burada.
Birazdan çekeriz. Çatallarımızı çıkardık.
Çatallarımız da var. Şimdi biz 2,5 senedir hiç derin sohbet edemediğimiz için şimdi bir dedikodu time ama size de göstermek istedim. Böyle. Hoşçakalın. Çekiyorum işte.
Konuşacak mıyım yani?
İşte konuşacaksın.
<laughs> İşte konuşacağım.
Ay sen de bir YouTuber'sın Buse.
Ay ben bilmiyorum, yapamam.
Nasıl yapamazsın?
Bilmiyorum, ben utanıyorum öyle.
O kadar da güzel, o kadar da güzel içerik üretiyor ki bu arada.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Onun kanalını da aşağı ekleriz. Yeni bir arkadaşımın evindeyim. Bugün Buse Kara'nın evindeyiz ve kendisi oyuncudur.
Merhabalar.
Çok da güzel komiklikli bir Instagram sayfası var. Boyun ne kadar uzunmuş Buse senin.
Hayır, topukluyla duruyorum ya, o yüzden bak.
Bir şey söyleyeceğim. Aşırı uzunmuşsun ve ben şu an tribe girdim.
Aşkım benim uzunluğumla alakalı bir durum.
<clears throat> Şöyle çevireyim de ışık ışık görsün.
Ama çok tipsizim şu an.
Tipsiz olur musun? Gayet güzelsin. Herkese ev halledecektim.
Merhaba.
Size Buse'nin hazırladığı kahvaltı sofrasını, sağlıklı kahvaltı sofrasını göstermek istiyorum. Peki buraya sağlıksız olarak konulan şeyi kim getirmiştir? Tabii ki Cansu. Ben biliyordum ama arkadaşımın sağlıklı şeyler yapacağını. Şimdi
Turkish tea özledin mi? En çok neyi özledin kız?
ya vallahi çiğ köfteyi çok özlemiştim. İnanmazsın. Yani yaptım.
Çiğ köfte yaptınız falan siz orada.
Ama tabii ki o kadar da aynısı olmadı yani. Burada çiğ köfte. Lahmacun çok yedim mesela. Lahmacun orada var. Ama bizim çıtırlıkta, biz tatlı gibi lahmacunlar. Bizim lezzetler gibi yok ya. Bizim mutfak biraz aşırı güzel. Osmanlı'dan gelen bir şeyler.
Ama orada neler yedin? Yapma bak şimdi.
Ya et olarak, et olarak.
Nasıl kıskandırdın beni? Et ola işte, evet bizde et yok.
Tamam, et dışında başka bir şey yok.
Tabağına koyma.
Koy.
Ya da sen alırsın.
Ha, ben alırım.
Tamam.
Tamam. Ay, şu tahinli şeyi de çok merak ediyorum. Bak bunu da mesela yıllardır yememiştim.
Bakayım.
Tatlı. Kıyır kıyır.
Ya zaten bıçakla bölemedim yani.
Beğeneceksin.
<laughs> Kıyır kıyır ağzım.
Bayağı kıyırmış yalnız.
Neyse şunu alayım.
Sen bu arada çok alakasız DJI kullanıyorsun değil mi YouTube'da?
Ben DJI
Kullanıyorum evet. Telefonumu da kullanıyorum. DJI de kullanıyorum.
Ufağını kullanıyorsun kafası döneni falan.
Evet ama ikincisini kullanıyorum.
Memnun musun?
Üçüncüsü çıktı.
Üçe bakıyorum. Aynen üçe bakıyorum ben.
Evet, bence üçüncüsü kesin çok iyidir diye düşünüyorum.
Kafası dönüyor.
Evet.
Zoom'u var.
Evet.
Arka ekranı daha büyük.
Ve küçücük. Ve mesela şimdi onu reklam aldığım gibi olacak ama mesela zoom yapınca sesini de zoom yapıyor falan. Öyle saçma sapan şeyleri var ama ben ekstradan mikrofonuyla kullanıyorum.
Oh. İşte Rode DJI'ye bağlanıyor mu? Benim tek derdim o. Bağlanmıyor değil mi? O sıkıntı işte, neyse. Neyse biz kahvaltımızı yapalım. Bayağı şu anda muhabbeti ortak ettim. Sonra tekrar konuşuruz. Sonra da gelecekteki kimin artık bu arada sonsuz bir bölüm çekiyorum. Hani nerede başlayacak, nerede bitecek ikiye böleceğim muhtemelen.
Peki.
Sonsuz böyle çektikçe çekiyorum. Hadi bakalım bir sonraki etap ne olacak? Bye bye.